Hatay'dan başlayıp İstanbul'a kadar uzanan kıyı bandında, özellikle de Akdeniz kuşağı ormanlarında Haziran ayından başlayıp Kasım ayına kadar devam eden beş aylık sürede orman yangınları açısından ciddi bir risk ve tehlike altında ormanlarımız. Antakya ve Dörtyol İşletme Müdürlüklerimiz bünyesinde dokuz adet faal gözetleme kulemizle yirmi dört saat aralıksız ormanlarımızı gözetliyoruz. Yine ilin kritik yerlerine dağıtmış olduğumuz yirmi dokuz adet aracı ekiplerimizi, ki bu ekipler her biri beş kişi faal durumda, yedişer kişilik ekiplerden oluşmuş ekiplerdir. Yine hazır vaziyette tırların üzerinde beklettiğimiz üç tane dozerimiz ve greyderimiz, iki tane greyderimiz orman yangınlarıyla mücadelede bu beş aylık sezonda bize destek oluşturacaklar. Arsuz ve Dörtyol'da konuşlanmış olan iki tane yangın söndürme helikopterimiz de yine orman yangınlarına mücadelede Hatay ilimizin gücünü oluşturmaktalar. Biz yaklaşık iki yüz sekiz tane yangın söndürme işçisi ve bunların yönetimini gerçekleştiren yirmi beş tane teknik elemanla Hatay ilindeki orman yangınlarını söndürmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi bu Akdeniz kuşağında bulunan yaklaşık on iki buçuk milyon hektar ormanlık alan, ki Türkiye ormanlarının yarısından fazlasıdır. Yangına birinci derecede hassas. Ancak arkadaşlar bildiğiniz gibi orman yangınları ortalama olarak yüzde doksan ikisi insan kaynaklı yangınlar. Bölgenin özelliğinden dolayı piknik kültüründe yoğun olduğunu biliyoruz. Bu yaz döneminde, bu kritik dönemde pikniklerini Piknik için ayrılmış piknik ve mesire yerlerinde yapmalarını istiyoruz. Tarlada frez yakma, anız yakma gibi, bahçe temizliği gibi etkinliklerini ateşte yapmasınlar vatandaşlarımız, bunu istiyoruz. Ateşin şakası olmaz. Biz sizler aracılığıyla tüm Hatay halkının orman yangınlarına olan duyarlılığa devam etmelerini arzu ediyoruz. Şimdi bu bizim yangın komuta aracımız. Büyük yangınlarda yangını buradan yöneteceğiz. Arvento sistemiyle bütün arazözlerimizin, dozerlerimizin, helikopterlerimizin görüntüsü burada. Ayrıntılı yollar, onların göremediği yolları buradan görüp tarif edebiliyoruz. Bütün araçlarımızda e, araç takip sistemi var. Araç yürüdükçe yangın nereye doğru yayılıyorsa biz orada yangının boyutunu ve ormanın sıkıntısını görebiliyoruz.